Evet arkadaşlar, tekrar merhaba. Gerçekten stresli bir dönem geçirdik Yunanistan'da. Ben burada Türkiye'den çıkarken fullememiştim. Yarım depo vardı daha gider diye. Yunanistan'da otobana girdik. Bir de fark ettim ki Yunanistan'da otobanda hiç benzin istasyonu yok. Sonra Necati abiye sordum. Abi dedim, acaba ben mi görmüyorum? O da ben de görmedim dedi. Daha sonra otobandaki görevliye sordum. Kavala'ya gidin dedi. Haritadan oradan buradan aradım. Önünden geçtiğim bütün benzinlikler kapalı. En son artık benzinimizin bitmesine yakın bir tane BP bulabildik. Adama dedim ki niye dedim kapalı dedim. Akşam kapalı olur bizde dedi. Sadece Selanik'te açık olur dedi. Restoranlar da mı kapalı? Evet, restoran burası köy gibi dedi. Yani az kalsın benzinsiz kalacaktık Yunanistan'da. Değişik bir tecrübe oldu abi. Sen ne demek istersin?
<laughs> Ben söyleyeceklerimi söyledim <laughs> yolda. Ay.
Ama Necati abi gayet şeydi bu konuda. Nasıl diyeyim size? Bir Bansko'da buluruz dedi bana. Yolda vardır herhalde dedi. <laughs> Ama kendisi de çok emin olmayarak konuştu. Ben o yüzden işi garantiye alayım derken dolaşırken daha çok benzin harcadık tabii ki.
Ama ben harcama demiştim ama.
Yani gerçekten ben biraz stres oldum. Çünkü burada yol bilmiyoruz, iz bilmiyoruz. Ayrıca sabaha kadar nasıl bekleyeceğiz? Yağmur da yağıyor bir yandan. Neyse ki bulduk, hallettik. Buradan Yunanistan'a gelen takipçilerime sesleniyorum. Benzininizi koymadan gelmeyin.
Aynen. En azından sınırda fullleyin.
Evet, sınırda fullleyin. Eşeğinizi sağlam kazığa bağlayın.
Ben bu arada göstergeyi takip etmediğim için Görkem'in tedbirli olacağını düşünmüştüm. Ama
Ha, ben sana söylemiştim ama sen dedin ki şeyden alırız dedin. Hatırlamıyor musun?
tamam tamam ama işte ben onun ne kadar götüreceğini falan tahmin etmemiştim.
Çeyrek defa vardı daha. Bu arada
Ama tabii bu yaşanan da öyle değişik bir durum. Hani en azından istasyonlarda ne bileyim biri olur, bir şey olur acil durumlar için. Ama maalesef bildiğiniz kapıyı kilitleyip eve yatmaya gitmişler yani.
754 kilometre gelmişim abi. Normalde 600 küsür yani. Bayağı da iktisatlı getirdim. Yani evet, yani eleman çalıştırmayacaksın. İtalya'da da mesela Akşamları pompacı olmaz genelde. Ama burada yani self kendinin doldurabileceğin bir şey olmalı. Bunlar komple kapatıyorlar. Bir de bana pompacıya, görevliye sorduğumda akşam bizde kapalı olur. Yani acil bir ihtiyaç olacak olsa ne olacak yani buradaki insanlar benzinsiz mi kalacak abi?
Gündüzden fırlıyorlar demek ki.
Tabii gerçi alışkın olunca o da oluyor olabilir ama ilginç bir durum ya. Yani ben
Ama senin tedirginliğin çok komikti.
abi tedirginlik şöyle bir tedirginlik. Yol bilmiyoruz, iz bilmiyoruz. Yağmur yağıyor bir yandan. Etrafta incin top atıyor. Hani polis falan görsek sevineceğim yani. Hani yardım falan isteyeceğiz. O durumdaydık.
Ya ben bu kara olayına çok alışkın değilim tabii ama daha çok seyahat denizde geçtiği için daha acı tecrübeler yaşadığım için şu an bu yaşadığım tabii ki bana çok komik ve <laughs> ne bileyim basit geldi. Ama Görkem buna alışamadı.
Abi sen tabii denizde kalmaya benzemiyor diyorsun haklı olarak.
Aynen.
Ama ben de şunu düşündüm. Yanlışım varsa düzelt. Bu şimdi benzin bitince araba şey olursa bir o hava çekme olayı falan oluyormuş galiba. Hani hava birikmesi.
Yo hepsine tabii canım.
Hepsinde mi öyle?
Ama bu nesil arabalarda olmaz.
Ya olmaz mı?
Olmaz.
Benim bir de onunla uğraşmayalım.
O eski nesil mesela atıyorum benim teknelerin dizel motorlarda olur o genelde falan.
Hı. Yani arkadaşlar Yunanistan'a Türkiye'den karayoluyla gelecekseniz özellikle Kavala, Selanik'e kadar gündüz gelin ya da benzininizi sınırda doldurun. Benden size şimdiden uyarı bizim.
Ama bu Yunanistan için geçerli değil. Sonuçta bence her araç için deponuz nerede olursanız olun çeyrek depo olduğu zaman deponuzu doldurun. Ya da imkanınız olduğu kadar mazot ya da benzin alın yani.
Ama çeyrek depo Yunanistan'ın içinde giderken oldu.
Olsun. Sonuçta deponun dibini görmeden depoyu doldurmak gerek.
Tamam zaten abi çeyrek depoyken dolduracaktım. Göremedik ya. Çeyrek depodan çeyreğin yarısına indi. Işık yandı.
Evet. Sakin bir yağmur yağıyor.
Evet, yağmur hızlandı.
Bizim hala varmak istediğimiz yere 2 saat gibi yolumuz var. Aslında yol kısa ama neden bu kadar uzun süreceğini tahmin edebiliyorum. Görkem etmiyor çünkü biz bir dağa tırmanacağız.
Yani aslına bakarsan abi ben bu tarz yolları sevmiyorum. Yani yol benim için böyle hani bir de uzun yoldan geldik ya, otoban olsa hele bas git şey. Şimdi burada dönemeçli yollar, karanlık vesaire. Benzin istasyonu yok dediğin gibi. Bunlar mesela abi bence lastiğin patlasa sabaha kadar bekle de diyebilirler yani.
Öyle.
Yani çekiciyi.
Yani burada muhatap alabileceğin tabii ne yolda bir tabela var ne bir şey var. Ama
Bu arada Necati abinin tek serzenişi, aynı geceden iki kere geçtik. Bu adama dedi iki sefer para veriyoruz. <laughs> Üçüncüyü vermek istemiyorum dedi.
ya ama sen kabul etmedin aynı yoldan döndüğümüzü ama aynı yoldan döndük yani.
Abi hayır, ben şeyden o bir tane köprü altı gibi bir yerden geçtik ya, ben onu fark etmemişim geçerken ondan.
Hı hı. Aynen. Yo, oradan zaten geçmedik. Biz gittiğimiz istikametten başka bir yerden geri döndüğümüz için o yola girdik biz.
Ha, olabilir, olabilir, olabilir.
Ha. Bir ayrımdan girdik biz oraya çünkü.
Yani tecrübeme göre
Evet, koşan bir adamdı.
evet, koşan bir adam. Bakın görüyorsunuz bir benzin istasyonu daha kapalı. Yani Sıla yolculuğu veya tersi Avrupa'ya giderken Yunanistan'a girmeyecekseniz Sofya üzerinden direkt o otobandan yoldan gitmek daha iyi gibi duruyor.
Evet, biz şu an bir saat kazanalım diye İspala'dan giriş yaptık ama büyük bir ihtimalle biz bir saatten fazla zaman kaybettik.
Ama şunu da bilmiyoruz abi, acaba Kapıkule kapısı nasıldı? Yani gümrük kapısı yoğun muydu? Biz çünkü hiç beklemeden geçtik.
Büyük bir ihtimalle orası da öyleydi. Hani normalde binek araçlar için ben her zaman sakin olduğunu biliyorum. Çıkış olarak sakin olduğunu biliyorum. Çünkü ülkeye giriş daha yoğun olur genelde. Bunu İspala'da gördük zaten yani.
Evet. Evet. İpsala bayağı şeydi.
Yani ticari kamyonlar için, tırlar için evet bayağı bir kuyruk var. Her iki kapıda da oluyor. Ama bireysel geçişler için o kadar yoğun olmuyor. Onu biliyorum yani.
Bir de bu dönemlerde hani çok geçiş üstünlüğü olmayan kişiler, yani malum ülkede vize sıkıntısı, işte vize randevuları yani pek zaten durgun olduğu için bir de mevsimsel olarak pek Türk vatandaşlarının ya da Türkiye'den çıkışların o kadar kolay olmadığı net zaten.
Evet, yani tam bir yüksek sezon dediğimiz turist sezonu değil.
Aynen.
O bakımdan şanslıyız. Yollar da boş. Bakalım daha o abi virajlı yollara gelmedik galiba.
Gelmedik tabii.
Daha gelmedik.
Asıl macera bir 60 kilometre sonra falan başlayacak yani.
Evet. 60 kilometre sonra başlayacak, evet. Evet.
Ama o yolların keyfi de karlı güzeldi. Ama büyük bir ihtimalle biz kar görmeyeceğiz.
Yani aslında abi kar görmememiz daha iyi yani. Yolda kar görmememiz daha iyi. Çünkü bize sıkıntı yaratabilir.
Yaratmazdı. Çünkü şey önlemini alıyorlar. Yani alıyorlar alıyorlar.
Alıyorlar mı?
Yani ben en yoğun dönemde de gittim. Ocak aylarında yani karın en zirve tap yaptığı zamanlarda bile yolları trafiğe açık tutuyor.
Evet.
Onu becerebiliyorlar yani.
Evet.
Benzin istasyonu açık olmasa da onun önlemini alıyorlar.
Şurada kamera mı gösteriyor abi?
Evet.
Kaç acaba?
Gülümseyin çekeriz diyor.
İyi ki yavaşlamışım, 50. Evet. İtalya'da da böyle abi, böyle kasabalardan şeylerden geçince 50'ye düşüyoruz limiti. Bakın görüyorsunuz arkadaşlar, bir benzin istasyonu daha kapalı.
Ya Türkiye'de de böyle canım.
Nasıl?
Yani o işaretler var. Aynı levhalar.
Yok yok, Türkiye yani şehir içlerinde böyle, bu normal. Onu sıkıntı yok. Ama bizde böyle kasaba yerlerinde çok radar ben görmüyorum genelde.
Hı.
Daha ana yollarda oluyor.
Ne olması gereken o zaten meskun mahallelerde önemli olan insan yoğunluğunun olduğu yerlerde buna dikkat etmek zaten yani.
Evet.
Mesela bu,
Şu an terk edilmiş bir
evet, bu muhit mesela bana Manisa'nın çok gelişmemiş,
mahalleden geçiyoruz gibi. Aa bak sol tarafta hareketli bir yer var. Sanki restoran gibiydi.
evet, kasabasına benzettim. Evet, ışık yani arkadaşlar burada şu an gayet ışıklı bir caddeden geçiyoruz yani.
Ha.
Bizim de hoşumuza gitmedi değil. Yalnız iyi ki bazı arkadaşlara uyup o arkadaşları sen de tanıyorsun abi.
Aa.
Bana Dede Ağaç'ta falan kalın demişti. İyi ki orada bir rezervasyon yapmamışız. Yani herhalde mahsur falan kalırdık. Aç kalırdık. Susuz. Yani ilginç. Bilmiyorum sana normal mi geldi?
Ya normal gelmedi tabii ama alışkın olmadığım bir durumda değildi ama ben şu an şeyi merak ediyorum. Biz şu an yani Bulgaristan sınırında bir yine gümrük geçişi olacak mı? Onu merak ediyorum.
Onu ben de biraz merak ediyorum. Çünkü Bulgaristan yakın zamanda Schengen şeyine girdi.
Ya girdi, çok oldu gireli ama hala sınır kapıları vardı çünkü Bulgaristan vizesi aldığın zaman atıyorum başka bir ülkeye gidemiyorsun.
Hatta evet,
Öyle biliyorum. Ama bir tam üyelik söz konusuydu. O da bu yakın zamanda oldu mu olmadı mı onu da bilmiyorum.
şimdi ben geçen okudum. Bulgaristan bu Schengen şeyinden dolayı gümrük kapılarında polis sayısını iki katına çıkaracakmış.
Hmm.
Bu herhalde Avrupa Birliği'nin istediği bir şeydir diye düşünüyorum. Şimdi Yunanistan'dan geçişte aslında bir şey olmaması lazım diye düşünüyorum ama tabii ben de senin gibi bir muallaktayım yani. Yani olsa da şaşırmam. Gerçekten.
Konuşmak istediğin başka konular var mı?
Abi benim şu an yok, yorgunluk da bastırdı. Oradaki 2 saatten daha aşağı indiremedik. 2 saat 2 dakika gösteriyor.
Ee,
Yani bilmiyorum. Şu benzin olayı biraz beni hem gerdi hem yordu. Bak görüyorsun burada maç falan izliyor insanlar.
Dikkat et.
Dikkat ediyoruz.
Öyle. Evet. Kapatalım biz videoyu. Birazcık sizlerle dinlenelim. Sonra daha sonra tekrardan görüşmek üzere.
Bansko'da görüşürüz.
Bansko'da görüşürüz. Evet.